Evet, Ekrem İmamoğlu 24 saattir Marmara Cezaevinde, Silivri'de. Şimdi bir Silivri'ye gidelim. Ziyaretçileri var mı? Sezin'e soralım. Sezin Övüç Silivri'de. Sezin, seni dinliyoruz. Son gelişmeler neler orada?
Tuğba Tura, buradaki hareketlilik şu anda devam ediyor diyebilirim. Hatta arttı. CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın sabah saatlerinde buraya Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret için geleceğini açıklamıştı ve ardından da bir basın açıklaması yapacağını söylemişti. Bahsettiğim o basın açıklaması yaklaşık bir 15 dakika önce gerçekleşti ve önemli noktalara değinildi. Tabii hemen aktarayım. Şimdi şöyle, aslında herkesin aklındaki soru çarşamba günü gerçekleştirilecek İBB vekillik seçimiydi ve o vekillik için bir aday olup olmadığını sordum ben Gökhan Günaydın'a ve kendisi Ekrem İmamoğlu'nun aklında bir aday olduğunu ancak bu adayı bize iletmeyeceklerini belirtti diyelim. Onun ardından tabii Özgür Özel'le de bu kapsamda bir toplantı gerçekleştireceklerini belirtti Gökhan Günaydın, CHP Grup Başkan Vekili. Tabii şunu da söyleyelim, şunu da belirtti aslında vekillik adayından sorduğum soruya ilişkin. Bunun bir yarış olmadığını, bir dayanışma olduğunu belirtti Gökhan Günaydın ve bu kapsamda da bir adayın tabii belirleneceğini ifade etti. Şunu söyleyelim, aslında İmamoğlu'nun morali herkese sorulduğu gibi, buraya gelen herkese sorulduğu gibi Gökhan Günaydın'a da soruldu ve Gökhan Günaydın İmamoğlu'nun her zamanki hali ve tavrında olduğunu, moralinin de iyi olduğunu belirtti bize. Tabii şundan da bahsedelim, diploma meselesi de hala devam ediyor. Aslında gözaltı sürecinin başlamasıyla unutulmuş bir diploma sürecinden bahsetti ve diplomaya da itiraz edeceklerini belirtti CHP'nin. Aynı zamanda tabii sadece diplomaya değil, tutukluluk kararına da bir itiraz geleceğini belirtti. Savcılık tarafından da tutuksuzluk kararına bir itiraz beklediklerini ifade etti. Yarın da buraya geleceğini söyledi. Bugünkü gerçekleştirilen görüşmenin sadece Ekrem İmamoğlu ile olduğunu söyledi. Sadece onun için izin alabildiklerini belirtti. Yarın da diğer tutuklularla görüşmek üzere burada bulunacağını ifade etti. Diğer tutuklulardan kastı da tabii Resul Emrah Şahan ve diğer Ahmet Özer, keza Esenyurt Belediye Başkanı da burada bulunuyor ve Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık olmak üzere birçok tutukluyla yarın için izin alabildiğini ve yarın da burada olacağını belirtti Gökhan Günaydın. Tabii şundan da bahsetti. Aynı zamanda İmamoğlu'yla binlerce toplantı yaptığını söyledi hayatı boyunca ve Silivri'de de şu anda az önce gerçekleştirdiği toplantının da bu toplantılardan farksız olduğunu belirtti. Tabii bir önemli isim de yarın burada olacak aslında, Özgür Özel, CHP Genel Başkanı Özgür Özel de yarın İmamoğlu'yla görüşmek üzere buraya, bu noktaya gelecek. Onun görüşmesinden neler çıkacak, o hangi konularda, hangi hususlarda görüşecek? Aslında bu da bir merak konusu. Özellikle de çarşamba gününkü vekillik seçiminin yaklaştığını ifade edersek aslında Özgür Özel'in yarın da İmamoğlu'yla bu konuda görüşecek olması da muhtemel, yüksek bir ihtimal diyebilirim. Tabii şundan bahsedelim.
Milletvekilleri, avukatlar, izin alabilenler sabah saatleri itibariyle burada tek tek İmamoğlu'yla ve diğer tutuklu sanıklarla görüşmelerini gerçekleştiriyorlar ve hepsinde de aslında ifade ettikleri şey İmamoğlu'nun moralinin iyi olduğu ve bu sürece itiraz edeceklerini hepsi tek tek belirtiyorlar diyebilirim. Şunun dışında İmamoğlu ve görüşen Gökhan Günaydın dışında tabii önemli isimler Sezgin Tanrıkulu'nun hala içeride olduğunu belirtelim. Onun ne zaman çıkacağı ve nasıl bir açıklama yapacağı da merak konusu. Buraya gelen isimlerden avukatları da İmamoğlu için açıklamalarda bulundu. Hüseyin Ersöz buradaydı. Resul Emrah Şahan'ın avukatı, aynı zamanda İmamoğlu'nun da avukatı. O da önemli açıklamalarda bulundu ve İmamoğlu'nun Saraçhane'yi işaret ettiğini, oradaki eylemlere destek verdiğini söyledi ve İmamoğlu'nun nerede kaldığından bahsetti. Bunu da hatırlatmak istiyorum. İmamoğlu şu anda Resul Emrah Şahan'la, yani Şişli Belediye Başkanı'yla aynı koridorda kalıyor diyebilirim. Yalnızca bir tanesi İmamoğlu birinci koğuşta, Resul Emrah Şahan ise 5. koğuşta kalıyor ve İmamoğlu'nun şu anda kaldığı geçici koğuşun 12 metrekarelik bir alan olduğunu, orada bir televizyon bulunduğunu, oradan takip edebildiğini, ancak onun dışında tüm şartların diğer orada konaklayanlarla, diğer tutuklarla aynı olduğunu özellikle belirtti buraya gelen avukatlar ve milletvekilleri. Tabii en son gelen isim Gökhan Günaydın'dı ve onun açıklamaları da önemliydi. Onu da aktardık. Şimdilik sözü merkeze bırakalım Tuğba Tura.